Toshiba markalı televizyonlarda dil değiştirme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle televizyonun kumandasında menü düğmesine tıklayın. Daha sonra ayarlar seçeneğini vurgulayana kadar uzaktan kumandadaki sol veya sağ düğmeye basın. Uzaktan kumandadaki tamam düğmesine de bastıktan sonra dil seçeneğini vurgulayana kadar uzaktan kumandadaki aşağı düğmesine basın. Uzaktan kumandadaki tamam butonuna tıkladıktan sonra şimdi istediğiniz dili seçmek için sola veya sağa doğru kaydırabilirsiniz. İstediğiniz dili seçtikten sonra menüyü kapatmak için uzaktan kumandadaki çıkış butonuna tıklayın. Bunun dışında sezgisel menünün bir kelimesini okuyamaz veya anlayamazsanız şu şekilde dil değiştirme işlemi yapabilirsiniz. Kumanda üzerinden menü düğmesine basın. Daha sonra sağ düğmeye iki defa tıklayın. Bu sizi ayarlar menüsüne götürecektir. Ve sonrasında tamam butonuna tıklayın. Şimdi dil menüsüne gitmek için aşağı düğmesine bir kez tıklayın ve tamam butonuna tıklayın. Varsayılan olarak bu menüdeki ilk seçenek dil seçimidir. Yani şimdi tek yapmanız gereken tercih ettiğiniz dili bulana kadar sola veya sağa doğru basmaktır. Bunu yaptıktan sonra uzaktan kumandanızdaki çıkış düğmesine basın ve artık hazırsınız. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.